Yabancı Hekimler ve Tıp Öğrencileri Derneği on üç Mart iki bin yirmi tarihinde Ankara'da kurulmuştur. Dernek, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına, uluslararası hukuk normalarına, evrensel insan hakları ve hekimlik etik değerlerine saygılı, şeffaflık, dürüstlük, bilimsellik, tarafsızlık ilkelerine, milli ve evrensel değerlere bağlı sivil toplum kuruluşudur. Derneğimizin kuruluş amacı, sağlık alanında eğitim alan ve hizmet veren Azerbaycanlı ve yabancı tıp doktoru, sağlık çalışanlarının ve öğrencilerin birlik ve dayanışmasını sağlamak, sorun ve ihtiyaçlarını belirleyerek bunlara çözüm bulmak, Azerbaycan ile Türkiye ve diğer ülkelerdeki sağlık sistemleri arasında köprü kurmak, çeşitli araştırmalar yapmak, sağlık politikalarına ilişkin görüş ve önerilerde bulunarak böylece nitelikli sağlık çalışanı ve hekimlerin yetişmesinin yanı sıra etkin ve kaliteli sağlık sisteminin inşasında katkıda bulunmaktır. Fiil ehliyetine sahip olan ve derneğimizin amaç ve ilkelerini kabul eden ve mevzuatın öngördüğü koşulları kabul eden her gerçek kişi ve tüzel kişi derneğimize üye olabilir. Derneğimizin üç tür üyesi vardır. Asıl üye, elektronik üye ve onursal üye. Dernekçe sürdürülecek çalışma konuları, üyelik avantajları ve diğer bilgiler için derneğimizin resmi web sitesini ziyaret edebilirsiniz.